Kavanoz değil, pembe, kırmızı, sarı hangisinden istersin?
Sarı olsun.
Peki sarıdan gelelim. Sarı çok çünkü. Ne gelir? Dilerim iyi bir soruyla başlarız. Bu hafta sonu herkes soru göndermiş bize ve biz açıyoruz. Zonguldak'tan Sevtap Gümüş sormuş. İyi ki vermişim dediğim bir şey var mı?
Oo. Evet Ebru'cum, bu da bakalım nasıl yanıt vereceğim bir soru olacak diye merak ediyorum.
Ya bak.
Vallahi çok zor bir soru. <laughs>
<laughs>
Böyle iyi ki vermişim dediğim.
Verdim kurtuldum.
Ya aman iyi ki iyi ki vermişim dediğim.
Ya eskiler, ne bileyim eski bir elbisen olabilir.
Vallahi yani şey böyle eski eşyaları vermek tabii insanı çok ferahlatan bir şey oluyor.
Eve de bereket getirir derler.
Evet. <laughs> Ay bilemedim ya birden.
Anladım ya. Tamam. <laughs>
İyi ki ben düşüneceğim ama bunu düşüneceğim, tamam mı?
Ama bu Zonguldak'ta arkadaşa söyleyin bize sürekli soru yazsın, çok güzel ya.
Zonguldak'ta iyi ki vermişim dedim vallahi vermişim.